Merhabalar. Zannediyorum sondan bir önceki videomda bahsetmiştim. Ayşe Bilge Selçuk'un Psikolojik Sağlamlık isimli kitabından. E, kitabı bitirmiştim ama böyle altını çizdiğim yerleri tekrar bir gözden geçiriyordum hazır ofiste boşluğum varken. E, orada şu dikkatimi çekti. Özellikle öz düzenleme becerileriyle ilgili kısımlarda bolca not alma, çizme vesaire gibi şeyler yapmışım. Ve e, öz düzenleme e, hakikaten çok çok önemli. Yani hele ki içinde bulunduğumuz çağda, hele ki bu çağda kişinin kendi kendini kontrol edebilmesi, kişinin bir nevi kendi ebeveyni olması, belki böyle söyleyebilirim. Çünkü anne babalar hep böyle çocukları üzerinde bir kontrol kurmaya çalışıyorlar ya, işte onların davranışlarını kontrol etmeye çalışıyorlar ya. Aslında olması gereken şey, daha doğrusu zamanla kazanmamız gereken beceri. Küçüklükte bu muhakkak ki e, mümkün değil. O yüzden ebeveynin kontrolü çok önemli. Ama zamanla bizim asıl kazanmamız gereken beceri öz düzenleme becerisi. Yani kendi kendimizi düzenleme becerimiz. Bu hep çok önemliydi ama içinde bulunduğumuz çağda ekstra önemli çünkü artık sınırların kalktığı bir çağda yaşıyoruz. Yani artık internet diye bir şey var, teknoloji diye bir şey var ve bu teknoloji her yerde var. E, telefonumuzda var, taktığımız saatte var, kafamızı çevirdiğimiz yerde var. Artık sınır diye bir şey yok. Yani artık böyle çocuğa e, akşamları dışarı çıkmak yasak diyerek bir şeyleri sınırlamış olmuyorsunuz. Çocuk odasında da aslında koskoca dünyaya açılabiliyor küçücük bir ekran sayesinde. O yüzden günümüzde daha da önemli olan şey kişinin kendini düzenleme becerisini geliştirebilmesi. Bu çok önemli bir kavram hakikaten ve yürütülen pek çok bilimsel araştırma da bu pozitif psikoloji alanında yaşam başarısı, yaşam memnuniyeti, yaşam mutluluğu gibi alanlarda yürütülen çalışmaların hepsi istisnasız öz düzenleme becerilerinin önemine vurgu yapıyor. Kişinin öz düzenleme becerisi ne kadar iyiyse yaşamdaki hem memnuniyeti, hem başarısı, hem mutluluğu, hem ilişkileri, hem kendi sağlığı, fiziksel sağlığı vesaire vesaire. Yani her şey daha iyi oluyor. Yani fiziksel sağlıkla bunun ne alakası var demeyin. Yani o disiplini gösterebilirseniz ancak, değil mi? Yememeniz gereken şeyi yemediğinizde, yapmak istemediğiniz sporu yaptığınızda, kendinizi tabiri caizse nefsinizi <laughs> kontrol edebildiğinizde kendinize dikkat edebiliyorsunuz. Veyahut da düzenli kontrollere gidebilmek, değil mi? Vücudunuz bir alarm verdiğinde bunu dikkate alıp, buna dikkat kesilip, bunu dikkate alıp bir hekime gitmek ya da bunun için gerekli adımları atmak, o adımları attığınızda istikrarlı bir şekilde o adımları devam ettirmek, e bunlar hep yine öz düzenleme becerisiyle ilişkili şeyler.
O yüzden öz düzenleme becerisi hem ruh sağlığı hem beden sağlığı için en temel şey. Gelelim, tamam en temel şey, bunu ben çok sık vurguluyorum zaten videolarımda da. Ee, ama gelelim asıl ben bugün neye değinmek istiyorum. Buradan dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğuna hop şöyle bir atlamak isteyeceğim. Biliyorsunuz ki dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu biz çocuk ve ergen psikiyatristlerinin en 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 temel konularının başında geliyor. Nörogelişimsel bir bozukluk olarak. Ee, en sık gördüğümüz vaka grubu, en çok da önemsediğimiz bozukluk aslında D H B. Kısaca D H B diyeceğim dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğuna. Şimdi tabii D H B'yi çok farklı açılardan ele alırız ve üzerinde konuşuruz. O ayrı ama ben bugün hangi pencereden söyleyeceğim? Bu öz düzenleme pencereleri, penceresi üzerinden birazcık konuşmak istiyorum. Ee, biz şöyle deriz. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu maalesef, lütfen bu söylediğim yanlış anlaşılmasın. Bir kez buna benzer bir şey söylemiştim ve galiba bir baba epeyce böyle sitemkar bir cümle sarf etmişti. D H B'li birisi, birileri için nasıl böyle ötekileştirici konuşabiliyorsunuz diye. Bu ötekileştirici konuşmak değil, D H B'li bir insan olarak bunu söylemem mümkün değil. O yüzden lütfen böyle anlamayın ama D H B maalesef ki kişiyi fragil kılan, pek çok psikopatolojiye yatkın kılan, pek çok psikiyatrik, psikolojik zorluğa yatkın kılan çok temel bir sorun. Daha doğrusu pek çok sorunun temelinde yatan bir bozukluk, bir durum, bir problem. Orada ben şöyle demiştim, espriyle karışık şöyle bir söylem vardır. Bu tamamen espri aslına bakarsanız. Espri derken yani hani derler ya bir şeyi, ne, ne denir buna artık, mecazen söylemek değil de teşbih sanatı mı denir <laughs> bilemiyorum ama ne denir buna? Ee, yani şöyle bir söylem vardır biliyorsunuz ki alkol bütün kötülüklerin anasıdır diye. Ee, bazen esprili bir şekilde çocuk psikiyatristleri arasında şöyle bir söylem kullanılır. D H B bütün e, psikopatolojilerin anasıdır gibi. Yani bütün psikiyatrik zorlukların, psikolojik zorlukların anasıdır gibi. E bana kalırsa da çok da güzel bir benzetme, güzel bir vurgu. Yani olayı fark edebilmek adına. E buradan tabii ki de D H B'li bütün insanların e, ne bileyim sorunu, problemli ve ne bileyim etiketleyelim hadi onları falan filan gibi bir anlam tabii ki çıkmaz. Buradan çıkması gereken anlam ne? D H B'yi önemseyelim. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu sadece okul performansı ile ilgili bir durum değil. Sadece ders başarısı artsın diye bu çocukları kliniklere getirmeyin. Sadece bu çocuk çalışmıyor, bu çocuğun dersleri kötü. Biz yani derslerini iyi yapalım da gerisi ne oluyorsa olsun minvalinde bakmayalım D H B'ye diye söylediğimiz bir şey aslına bakarsanız.
Çünkü maalesef anne babaların en, en, en çok önemsediği şey ders başarısı. Sanki bu iyi olduğunda çocuğun başka hayatta hiçbir problemi olmayacak gibi düşünüyorsunuz. Ders başarısını önemsiz demiyorum tabii ki ama ders başarısı başka bir sürü şeyle ilgili. Çocuğunuzun yoğun bir D H B'si vardır, bir sürü sorunlu, problemli, e, nasıl diyelim, duygu ve davranışları vardır ama ders başarısı iyi de olabilir. Çünkü bu biraz da çocuğun zekasıyla da ilişkili biliyorsunuz ki. E, ve başka pek çok faktörle. Ama tabii ki de işte dikkat ve ders çok da kol kola gittiği için haklı olarak e, ve anne babalar da çocuğun geleceğiyle ilişkili en önemli şey derslermiş gibi düşündüğü için buralara odaklanıyorlar. E, halbuki gelip şöyle çok değil, sadece bir gün bir çocuk ve ergen psikiyatri kliniğinde vakit geçirebilseler, e, o zaman aslında ders başarısından çok daha önemli neleri, nelerin olduğunu biraz daha iyi görebilecekler yani. E, okulun akademik olarak en parlak çocuklarında da pek çok e, ruhsal, duygusal zorlanma olabiliyor. Yaşamlarından memnun olmayabiliyorlar vesaire vesaire. Tabii ki de buradan hemen bunun opoziti, karşıtı çıkmaz. Dersleri o zaman önemseyelim, önemsemeyelim gibi bir şey çıkmaz. Öğrencilik bir çocuk ve ergenin hayatındaki en önemli kimliklerden bir tanesidir. Değil mi? Yani o yaşlarda öğrenci kimliğimiz, bir evlat kimliğimiz, bir, bir arkadaş kimliğimiz, daha birey olmanın ne demek olduğunun farkında bile olunmayan yıllardan bahsediyoruz özellikle küçük yaş grubunda, ergenlik öncesi dönemde. Ee, yani kişinin kendi kimliğine dair çıkarımlar ve sorgulamalar yapmadığı dönemlerde öğrenci kimliği tabii ki çok çok önemli bir şey. Ve o yüzden çocuğun tabii ki de yaşam memnuniyetiyle de e, çok ilişkili. Yani ders başarısı düşükse bir öğrencinin bundan memnun olma şansı yok. Her öğrenci, ben bunu daha önce söylemiştim, okulun en dersleri umursamayan, en tırnak içerisinde serserisi gözüyle bakılan, en oralı olmayan çocuğu bile gelip şu odada baş başa kalsanız aslında ders başarısının iyi olmasını istediğini o çocuğun bile muhakkak ki görürsünüz. Çünkü o demek, yani ders başarısının iyi olması demek, çocuğun o öğrenci kimliğiyle o dönemlerde hayattaki en önemli kimliklerden bir tanesidir. Varlığını göstermesi demek değil mi? Çocuğun fark edilmesi demek. Çocuğun başarılı bulunması demek. Çocuğun ilgiyi üstünde toplaması, gözleri üstünde toplaması, takdiri üstünde toplaması demek. O yüzden tabii ki her çocuk için bu önemli. O ayrı. Benim demek istediğim şey burada E, yani D H B'nin dersler dışında bir de asıl problem yaratan, asıl yaşamda bir sürü soruna kişiyi gebe bırakan öz düzenleme becerisini bozuyor olmasıdır burada. E, bizde o cümleyi, bize o cümleyi kurdurtan, yani D H B bütün psikopatolojilerin, bütün, e, ruhsal zorlanmaların anasıdır cümlesini kurdurtan bize biraz da budur. Çünkü D H B öz düzenleme becerisini bozar. E, daha doğrusu böyle demeyeyim, sanki D H B diye bir şey var ve öz düzenlemeyi bozdu gibi iki ayrı şey anlaşılıyor buradan ama D H B'li bireylerin öz düzenleme becerileri hakikaten de daha bozuktur. Bu belki daha doğru bir cümle olur. Çünkü niye böyle? Yani öz düzenleme ne demek? Self kontrol, öz kontrol, öz düzenleme ne demek? Ee, çabalı kontrol demek. Yani bir insan bir durum üzerinde, yani kendiyle ilgili bir durum üzerinde çaba sarf ederek kontrol sağlaması. İşte ne bileyim mesela atıyorum işte önümde bir kase tatlı var. <laughs> Misafirlikteyim, önüme kase tatlı geldi. Ben bunu yemek istemiyorum çünkü kilo alabilirim ama bir yandan da işte yemek istiyorum çünkü tatlıyı çok seviyorum. E o zaman çaba sarf ederek, değil mi? O selfimi, kendimi, duygularımı, dürtülerimi kontrol ederek ancak onu yememi sonucuna kendimi ulaştırabilirim. Ya çabasız olmaz bu eylem. Çünkü siz orada dürtülerinizle e, savaşıyorsunuz aslında. Yani arzularınızla, isteklerinizle, size haz veren şeylerle e, savaşarak tabiri caizse. Yani böyle savaşarak deyince de bir grup biliyorum ki e, hekim ya da psikolog buna da karşı çıkacak, çıkılıyor, çıkıyoruz da bazen, ben de bazen bazı anlamlarda bunu kullanıyorum. Savaşmak biraz olumsuz anlam yüklediği için ama bu böyle, yani onunla mücadele ederek, o dürtüyle mücadele ederek o kontrolü sağlayabiliyorsunuz. O yüzden e, öz düzenleme için çaba şart. Çaba göstermek. Adı zaten çabalı kontrol. Böyle de söyleniyor öz düzenleme becerisi için. Yani şöyle bir dünya yok. Aa ne güzel ya. Bazı insanlar e, bunu yapmıyorlar. İşte hiç onlar için önemli de değil, yemiyorlar. E, çok zayıf kalıyorlar. E, ya da ne bileyim işte ne güzel sporuna da gidiyor, onun için hiçbir zorlanma da yok. Hayır. Hayır, o kişi eğer bunu öz disiplin içerisinde gerçekleştiriyorsa o kişi de çaba sarf ediyor. Çaba sarf etmeden olmaz. Her kişinin hiç iştahı yoktur, tatlıyı hiç sevmiyordur. Ya da spor ona büyük bir haz veriyordur. Yani orada belki bir çaba göstermiyordur o anlamda. O zaman da orada zaten öz kontrolden bahsedemeyiz, değil mi? Kişi kendisine haz veren bir şeyi zaten yapıyordur. Ama biz e, yani öz düzenlemeden bahsediyorsak, öz kontrolden bahsediyorsak burada çaba şart. Çabasız yok. Çabasız e, şey gelmiyor arkadaşlar yani. Kontrol gelmiyor. Adı üstünde kontrol. Bir şeyi kontrol etmek istiyorsanız ama hani bu bir at arabası bile <laughs> olsa yani kontrol edecekseniz eğer bir çaba göstereceksiniz. Kontrol demek zaten çabayı beraberinde getiriyor. Ee, o yüzden de dediğim gibi öz kontrolde çaba şart. E, çaba içinde ne şart? Çaba içinde e, dikkat şart. Değil mi? Yani dikkati doğru kullanabilmeniz, dikkati doğru yönetebilmeniz çaba için şart. O çaba gösterdiğiniz durum her neyse, diyelim ki bu bir duygu. Duygunuzu kontrol etmek istiyorsunuz. Çok öfkeleniyorsunuz. Öfkeyle yıkıp dökme davranışı, hakaret içeren söylemler ya da ağır ezici söylemler sarf eden birisisiniz. Bu öfkenizi kontrol etmek istiyorsunuz. Burada öz kontrol becerinizi kullanmak istiyorsunuz. Burada dikkat, dikkati iyi yönetebilmeniz şart. Nasıl şart? Bir kere önce o öfkenin yükseldiğini fark edeceksiniz kendinize. Bu nasıl oluyor? Nasıl fark ediyorsunuz? Bedeninize dikkatinizi yöneltebiliyorsanız fark ediyorsunuz. Bakın D H B'li insanların çoğu der ki öfke kontrol sorunu yaşarken birden oluyor. Bir bakıyorum patlamışım. Birden oluyor. Herhangi bir duygunun, herhangi bir durumun bedenimizde birden çıkma ihtimali yok. Mutlaka sinyalleri gelir öncesinde muhakkak. Değil mi? İçsel gerginlik yaşarsınız. Karnınızdan bir şeyler ya da boğazınızdan bir şeyler başınıza doğru yükselir. Bir, bir gerilirsiniz, kaslarınızın gerginliği artar. Birkaç saniyeden birkaç dakikaya, o duruma göre değişir. Bazen birkaç saniye, bazen birkaç dakika. E işte yüzünüze bir kan sıçrar. Bir hissedersiniz, onun sinyalleri vardır. Öfke geliyorum der aslında. Ama siz dikkatinizi kendinize yöneltemiyorsanız eğer, dikkatinizi bedeninize yöneltemiyorsanız eğer o sinyalleri yakalayamazsınız. O sinyalleri yakalayamazsanız da artık patladıktan sonra geçmiş olun. Tabii ki kontrol etmek de mümkün olmaz. O yüzden burada bunu fark edebilmek için dikkat lazım dediğim gibi. Hadi bunu fark ettiniz diyelim. Bunu fark ettiniz diyelim. Fark ettikten sonra öfke geliyorum diyor, hissediyorum, bunu fark ettim. Fark ettikten sonra bunu değiştirebilmek için de yani ben kalırsam burada patlayacağım abi. Bunu biliyorum. Karşı tarafa yükseleceğim, patlayacağım, yıkacağım, dökeceğim. En iyisi ben bunu yapmamak için başka bir şeye yöneleyim. Değil mi? Başka bir şeye yönelim. Ne yapacaksınız? O dikkati hem sürdürdünüz oraya kadar hem de dikkati başka bir şeye yönelteceksiniz. Değil mi? Bir kere zihninize yönelteceksiniz. Diyeceksiniz ki alternatif bir düşünce yaratarak ne bileyim işte tamam ben burada buna böyle öfkeleniyorum ama o zaman şöyle şöyle olur. O zaman ben gideyim şunu yapayım gibi bir çıkarım yapabilmeniz lazım. Bazen alternatif düşünceyle daha olumlu düşünceler ya da daha rasyonel düşünceler gibi şeylere kayabilmeniz lazım. Bunun için de dikkat gerekir. Ya da kendinizi başka bir eyleme sürükleyebilmek için o sırada o öfke patlamasını yaşamamak için başka bir eyleme geçiş yapmak için, başka bir eyleme sürüklemek için dikkati yönlendirebilmeniz gerekir. Bakın her bir basamakta dikkat şart. O yüzden dikkat çok yaşamsal bir şeydir diyoruz değil mi? Dikkat sadece dersler için değil, her şey için gerekir.
E, ben şu an sizle bu konuşmayı yapabiliyorsam dikkatimi sürdürebildiğim için yapabiliyorum. Siz eğer bu konuşmada beni dinliyorsanız, ben sizin için şu an varsam ve dediklerim anlamlıysa ve bunlar gelip size işliyorsa ya da sizde bir farkındalık yaratıyorsa bu da bana dikkatinizi verebildiğiniz ve sürdürebildiğiniz için oluyor. Dikkatinizi verdiğiniz şey sizin için vardır. Dikkatinizi vermediğiniz şey sizin için yoktur. Yani. O yüzden dikkat hakikaten çok önemli ve yaşamsal bir şey. Ve öz düzenlemenin de en çekirdek şeylerinden bir tanesi dikkat. Dikkatiniz iyiyse öz düzenleme becerileriniz de daha iyi oluyor. Daha doğrusu öz düzenlemeyi kullanabilmeniz için yapmanız gereken stratejileri daha iyi yürütebiliyorsunuz. Daha iyi fark edebiliyorsunuz ve daha iyi yürütebiliyorsunuz. E bunları yapamayınca D H B'lilerde e, öz düzenleme bozuk, duygu kontrolü bozuk, duygu patlamaları yoğun, duygular inişli çıkışlı değil mi? Yani e, coşkular yüksek, çöküşler derin. Ya uçlardasınız ya diplerdesiniz. E, ya da ne bileyim istikrar yok. Baktığınızda çünkü dikkatinizi sürdüremiyorsunuz. Hop gelen her şeyle, gelen her yeni fikirle hemen o tarafa gidiyorsunuz. Gelen her yeni uyarıyla, her yeni hazla hop hemen onun peşinden gidiyorsunuz. Ee, yani hakikaten D B, D B kişinin istikrarını bozan en temel şeylerden bir tanesi. İstikrar bozulunca da pek çok problem ister istemez beraberinde geliyor kişiye. Çünkü başarıyı getiren şey, başarıyı ne olur akademik ya da kariyer gibi düşünmeyin. Bu başarı kişisel gelişimde olur, bu başarı dediğim gibi öz kontrolde olur, bu başarı insan ilişkileri de olur, bu başarı ders başarısı da olur, bu başarı iş başarısı da olur, bu başarı her şey olur. Bunu getiren şey aslında istikrardır. İstikrar yoksa başarı da gelmez. Eee Ya D B'nin evet bu yönüne vurgu yapmak istedim. Herhalde daha çok konuşuruz ama o on sekiz dakika yine konuşmuşum. Ama bu bence önemli bir faktör. D B'ye biraz bu gözle bakmanızı tavsiye ederim. O yüzden de D B'li bir çocukta sadece ders başarısını toparlamak değil, aslında self-regülasyon, öz düzenleme, öz kontrol becerilerini desteklemek, kişiye bu konuda taktikler, teknikler öğretmek, bir farkındalık kazandırmak, e, ders başarısını desteklemek kadar ve hatta ondan çok daha önemlidir.